Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız yirmi Kasım haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu yay olan tüm yay burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Ve başlamadan önce e, birer beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni sevgili izleyicilerim. Sizler de unutmadan hem bana moral amaçlı hem de kanalıma destek amaçlı şimdiden çok teşekkür ederim. Açalım mı? Aa, güç kartıyla başladınız. Bakın bu da dönmüş, bunu da alalım. Evet, çok güçleneceğiniz bir haftadasınız sanki. Güçlü bir haftaya başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve bu gücünüzü de bir şeyleri çabalayarak harcayacağınız gözüküyor. Evet, kartlarınızı seçelim. Güç kartı çıkmıştı. Şöyle yapalım. Para sekizlisi, kupa üçlüsü, kılıç ikilisi, dünya kartı, kılıç yedilisi, kupa beşlisi, değnek beşlisi, değnek şövalyesi ve kılıç dokuzlusu. Evet sevgili yay burçları, bu haftaya o kadar güçlü başlıyorsunuz ki e, bu gücünüzü bir emek harcayacaksınız, güzel yere kullanacaksınız. Belki e, işinizde daha da azimli çalışacaksınız. İş yerinde böyle dört elle sarılacağınız bir durumunuz olabilir. Belki evde çok verimli bir iş geçireceksiniz. Yani çok güçlüsünüz. Bu hafta çok verim alacağınız, enerjinizin böyle güzel olduğu, yüksek olduğu, her işin altından çıkacağınız bir hafta gözüküyor. Ve bu çabalamalarınızın karşılığını da kutlama yapıyorsunuz. Bakar mısınız? Alıyorsunuz gözüküyor. Ne için çabalıyorsanız, iş için mi, belki ilişkimi almaya çalışıyorsunuz. Hani paralar çıktığı için daha çok işten bahsedilir ama eğer ki ilişki için çok emek verdiyseniz, çok paralar harcadıysanız sanki çok büyük bir güç elde edeceğiniz gözüküyor. Ve bunun sayesinde, bu gücünüzle, birikimlerinizle, yeteneğiniz sayesinde bir kutlama, belki bir yüzük, belki bir söz, nişan, düğün gibi, daha da e, eğer ki iş içinse bir kutlama yemeği olabilir, iş yemeği olabilir. Güzel bir eğlence, e, yani karşılığını aldığınız, eğlenerek mutlu olacağınız, kutlama yapacağınız bir hafta gözüküyor sevgili izleyicilerim.
Bir de bir sır ortaya çıkabilir. Birinin bir sakladığı bir şeyi öğrenebilirsiniz veya da biri size bir şey saklıyor sanki sevgili izleyicilerim. Belki hayatınızda biri sizinle bir iş yapmak istedi, ortaklaşa işi. Sanki size bir teklifle gelecek gözüküyor. İş teklifi sunabilir veya da bir ilişki teklifi sunabilir. Yanınızda arkadaş gibi gözüken, belki iş arkadaşı, belki de normal bir arkadaşınız olabilir. Arkadaşınız gibi gördüğünüz biri sanki size açılacak gibi bir sır saklıyor da o sırrı size saklayacak, anlatacak. Bu zamana kadar hep saklamış sizden hoşlandığını veya da sizin yaptığınız iş, yetenek ondan hoşlandığını, benimle çalışır mısın veya benimle birlikte yaşar mısın gibisinden size bir iş veya ilişki teklifi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Siz karar vermeden önce düşüneceğiniz gözüküyor. Çünkü bu sizin hayatınızı o kadar etkileyecek ki bakar mısınız dünya kartıyla yaşantınız, dünyanız, hayatınız, belki şehriniz, yani bir dünyanızın değişeceği, bir hayatınızın, yaşam şeklinizin değişeceği bir hafta gözüküyor. Ama neye karar verirseniz verin doğru karar vereceğiniz gözüküyor. Sizin hakkınızda hayırlısı olsun tabii ki, güzel bir cevap vereceğiniz gözüküyor. Ama dikkat edin, sizin bu güçlü görünüşünüzü kullanabilirler. Size yalan da söyleyebilirler veya sizin ayağınızı kaydırmak isteyebilirler. Eğer çalışacağınız kişiler, çalışma arkadaşlarınız sizin sanki bu kadar gözde olmanızı, bu kadar ön planda olmanızı kıskanabilirler. Bakar mısınız kılıç yedilisi kurnazlık çalıştıracaklar. Sırf sizin çok sevildiğinizi görüp ayağınızı kaydırmak isteyecekler. Sizi kötü gibi gösterebilirler. Dikkat edin, olur mu sevgili izleyicilerim? Siz de hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Hani ben bu kadar çalışkanım, ben bu kadar çalışıp çabalıyorum ama neden işlerim rast gitmiyor? Oysa ki başkaları yapıyor. Başkaları ayağınızı kaydırıyor. Dikkat edin, eğer böyle bir çalışma arkadaşlarınız biri çalış iş teklif ederse, bir başka bir iş değiştirip de başka çalışma arkadaşlarınızla işe başlarsanız çok dikkat edin, olur mu sevgili izleyicilerim? Buraya niye geldim ki? Yani neden işim rast gitmiyor? Neden böyle düzenli, e, hani düzenliyorum düzenliyorum neden olmuyor dediğiniz bir durum varsa bunlar çalışma arkadaşlarınız sizinle çatışma yapıyor. Çünkü kıskanılıyorsunuz. Evet ve kafanızın içi karma karışık olacak. Hani neden böyle oluyor bir türlü konduramıyorsunuz ama bir eyleme geçiyorsunuz. Neden böyle bir çatışmaya uğraşıyorum, çatışmalarla uğraşıyorum, neden fikir ayrışmazlığına düşüyorum diye bir araştırma yapacaksınız gibi gözüküyor. Ee, tabii ki siz bu bir şeyleri öğreniyorsunuz ama sonradan üzülüyorsunuz öğrendikten sonra. İş için de olabilir, bu ilişki de olabilir. Hani iş için anlattım ama daha çok çünkü para konusu olduğu için. Eğer ki biri teklif eder de ilişkiniz olursa belki ilişkinizin olduğu karşı cinsin seven insanlar sizi kıskanacak da sizi daha çok sevdiği için yine aynı şekilde sanki sizin Bir açığınızı arayıp da e, kıskançlıktan dolayı ayağınızı kaydırmak isteyebilirler. Sizin canınızı sıkabilirler. Sizin hakkınızda yalan söyleyebilirler veya e, o kişi hakkında yalan söyleyebilirler. Hani iyi bir insan olabilir ama e, seni seviyordur. Seni sevdiğine bakma, o böyledir, şöyledir diye sizi, size yalan söyleyerek sizi üzebilirler. Sizi hayal kırıklığına uğratabilirler. Öyle gözüküyor veya da sakladığı bir durum vardır o kişinin. O bu etrafındaki insanları saklıyor olabilir. Onlar sana böyle böyle söylerlerse üzülme diye ikaz etmediği için siz bir anda herkesin de beni seveceğini, herkesin beni kabul edeceğini diye düşünmüş olabilirsiniz ama sizi kıskanacaklar, daha çok sevildiğiniz için sanki istenmeyecekmişsiniz gibi gözüküyor. Sizi üzecekleri gözüküyor. Ama umudunuzu kaybetmeyin diyor kartlar. Bakın sen üzülüyorsun, hayal kırıklığına uğradığını hissediyorsun ama mücadele verebilirsin sen onlarla. Çünkü sen doğrusun, sen doğru yoldasın, sen masumsun, senin hiçbir suçun yok. Karşındaki sana her şeyi anlatmadığı için biraz kargaşalar yaşıyorsun ama bu kargaşalar bitecek diyor. İş konusunda da kargaşalar bitecek. Sonunda mutlu biteceği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Daha sonra eyleme geçeceksiniz ama uykusuz da geceler yaşayacaksınız, bir türlü e, sindiremeyeceksiniz. Hani bir anda neden böyle oldu? Böyle güzel bir teklif varken, güzel bir işim varken, güzel bir ilişkim olduğunu düşünüyorken neden etrafımdakiler beni istemedi diye biraz üzüleceksiniz ama geçici bir üzgünlük bu. Ee, ben oraya bir tane de Rumi kartı çekmek istiyorum. Bu kartları karıştırdım. Bir tane kartları bıraktıktan sonra bir tane Rumi kartı çekeceğim. Düzelecek mi, düzelmeyecek mi bu uykusuz geceleriniz? Vicdan azabı yaşayacağınız gözüküyor bazen. Üzüntüden sabahlara kadar uykusuz kalacaksınız. Neden böyle oldu diye. Evet, Rumi kartı, bu üzüntü geçecek mi? Bu şekilde bırakmak istemiyorum izleyicilerimi. İş yerinde de, ilişki kısmında da, ilişkisinde de e, yay burcu izleyicilerim daha sonra uyum sağlayacak mı? O canını sıktığı konular bitecek mi diyorum. Evet, hazır mıyız? Kılıçların altılısı. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir, nehrin diğer yakasına geç. Evet, e, orada bir kabulleniş olacak. Yani onların tarafına geçebileceksiniz. Sizi de sevecekler gözüküyor sevgili izleyicilerim. Sadece eskiyi yad edip e, biraz üzüleceğiniz gözüküyor. Sonuçta olumlu bitiyor. İş konusunda da eğer iş içinse, bu yeni bir işe, hayatınızda yeni bir iş işe başlayacaksanız e, İş arkadaşlarınız sizi sevmeye başlayacak. Sizin o kalbinizi, o yeteneğinizi görünce onlar da kabul edecek. Demek ki hak ettiği konumda diyecekler. Hani ne kadar kıskanırlar, kıskandılarsa artık sonuçta sizin yeteneğinizi görünce kabule, kabul ede, kabule geçecekler. Eğer ilişki konusunda, konusundaysa ailenize tanıştırıp da bazı kişiler istemeyecek olur, olacaksa sizin o temiz kalbinizi, sizin iyiliğinizi, o güler yüzünüzü, o kişiyi sevdiğinizi ve birbirinize değer verdiğinizi görünce onlar da size değer vereceği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yani kaynaşacaksınız gözüküyor. E, sonrasında. Evet, iş konusunda iş, meslek, kariyer kartlarınızda ateş altılısı çıkmıştı. Zafer, iyi haber, yolda toplum tarafından tanınma ya da ödüller. Evet, kazançlı olan siz olacaksınız sevgili izleyicilerim. İş konusunda bir şeyin zaferini kazanacaksınız. Zaferini elde edeceksiniz. Belki bir mevkiyi kazanacaksınız da o yüzden kıskanacaklar. Hani hak ediyor muydu ki acaba bu konumu? Hak ediyor muydu ki bu yeri gibisinden söyleyeceklerse e, toplum tarafından da artık kabul edileceksiniz. Herkes tarafından tanınacağınız bir işiniz olacağı gözüküyor bu hafta. Ateş uçağı, heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Bakar mısınız? Kendi yeteneğiniz üzerine, kendi e, emekleriniz üzerine bir iş sanki teklifi alacaksınız. O kadar heyecanlanacaksınız ki yani yepyeni bir işiniz olacağı gözüküyor. Bakar mısınız? Burada da demiştim dünya kartıyla. Sanki bir iş değişikliği, sanki bir mevki değişikliği, sanki bir rütbe değişikliği. Yani aynı iş yerinde de olabilirsiniz. Bir rütbe atlayabilirsiniz. Terfi alabilirsiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim bu hafta. Toprak yedilisiyle iyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Belki şu an e, ya da çalışırken bu hafta bazı konulara endişe edeceksiniz. Bakın şurada endişeniz vardı. Belki de işleriniz rast gitmediği için de endişeleniyor olabilirsiniz. Bir türlü kendinizi ispat edememiş gibi hissediyor olabilirsiniz ama sen diyor iyi ekilmiş tohum. Senin tohumun o kadar iyi ki, o kadar sağlam bir karaktere, o kadar sağlam bir kendini geliştirdin ki sağlam bir şekilde. Şu an tamam duraklama var ama biraz bekle. İleride çok güzel şey, aniden heyecanlı bir girişim sizi bekliyor. Hem onun haberini alacaksınız hem de bir kazanç elde edeceksiniz. Çünkü zafer sizin artık. Neyi bekliyorsanız geçici bir duraklama olduğunu unutmayın. Gereksiz endişeyi yapıyorsunuz. Artık zafer sizin. Heyecanlı heyecanlı işlerinize dört elle sarılacağınız, şu hayatınızda bir değişiklik olacağı bir hafta gözüküyor sevgili izleyicilerim. Kimlerin enerjisiyle açılım yaptıysam alta yorumları yazarsanız benim hikayem, benim enerjim diye beni çok mutlu edersiniz. Ben de kimlerle uyumlanmışım, kimlerin enerjisiyle açılım yapmışım görünce mutlu oluyorum. Sizlere bir faydam dokunuyor diye sevgili izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili yay burçları.